Sağ ol kızım.
Baba bak ben seni kapıda bekleyeceğim. Başın döner bir şey olur seslenirsin, tamam?
Kızım niye bekleyeyim? Beklemesen ben gelirim, iyiyim iyiyim.
Olsun olsun hadi.
Beklemesen hadi. Seyfo. Kardeşim bana biri lazım. Ya işim düştü. Görgü tanığı lazım işte. Şahit şahit, yalancı şahit. Parası neyse vereceğim.
Vallahi buralara gelip böyle müvekkillerin yemediğini görünce hep tavır zannederdim ama meğerse insanın gerçekten iştahı kaçıyormuş. Yapanın eline sağlık da kaldı. Ne yapalım?
Olsun abi.
Eyvallah.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilin güler yüzlüm, acelan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dilim güler yüzlüm, acelan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülem. Bütün dertlerim anlayıp, gönlümü bilem. Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
İşlemlerin tamam. Çıkabilirsin.
Ağzına sağlık abi.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Yemek getirdim. Yedin mi bir şey? Yememişsin. Deliller orada.
Acıkmadın mı?
Nereden bildin?
O gün sen bana dürüm almıştın ya. O çok iyi gelmişti, hatırlıyor musun?
Yok, unuttum gitti. Ben seninle ilgili hiçbir şey unutmuyorum ki.
Al.
Ne bu? Oo. Börek.
Afiyet olsun.
Hadi başlayalım.
Yok, ben yemeyeceğim, sağ ol.
Ben başlıyorum.
Hmm. Ellerine sağlık.
Kızmadın mı bana? Gönül koymadın mı? O günden sonra aynı karşılıyorsun beni. Ben sana haksızlık ettim. Özür dilerim.
Gülperi, biz seninle o çizgiyi çoktan geçtik. Ben artık senin gözlerine bakınca anlıyorum ne hissettiğini. Şimdi şurada karşımda durunca anladım pişman olduğunu zaten.
Sen beni tanımıyor musun dedin ya o gün. Haklıydın. Sen beni hiçbir zaman sorgulamadın. Niyetimi hep gözlerimden anladın daha önce. Yani buraya gelip bağırıp çağırmadan önce bir düşünmem gerekiyordu. Gerçekten özür dilerim.
Yapma. Lütfen. Karşıma geçip kendini anlatmaya çalışma. Tut elimi. Hadi. Hadi. Sadece elimi tut. Tut. Hiç bırakma. Hiç bırakma elimi, olur mu? Her şeye rağmen, herkese rağmen. Bırakma.
Çok korkuyorum.
Niye? Korkacak bir şey yok. Neden korkuyorsun? Benden mi? Kendinden mi?
Hayattan korkuyorum. Baksana başımıza gelmeyen kalmadı. Bir bu eksikti diyorduk. Hı, o da oldu işte.
Korkma. Korku hayallerin katilidir, bilmiyor musun? Korkma. Sen sadece kalbine şunu sor. İstiyor musun? İstemiyor musun?
Ellerim de yağlıydı.
Nikah neden geldiğini biliyorum. Eyüp'e ne dediğini de biliyorum.
Anlattı mı?
Yok, ben kendim öğrendim. Bana neden söylemedin? Beş kişiyi öldürmüş. İçlerinde bir tane de çocuk varmış. Böyle bir şey yapmış olabilir mi?
Nereden öğrendin Gülperi?
Cabbar'dan. Hani Ejder'in adamı vardı ya. Eyüp kaybolduğu zaman ben bunu Suriye, İran, Irak oralara gönderdim. Sonra sen sır, suç falan deyince dedim herhalde o zamanlarla ilgili bir şey. Gittim Cabbar'a sordum.
O nereden öğrenmiş?
O da bir yerden duymuş. Yani elinde belge falan yok. Benim sorup öğrenebileceğim kimse de yok. O yüzden sana soruyorum. Benim çocuklarım her gün bu adamla birlikte. Onları onu yapan çocuklara neler yapmaz. Doğruyu söyle. Sen biliyorsan doğruyu söyle ne olur.
Delil yok elimde Gülperi. Sana yalan söyleyemem. Ama geçtim karşısına, anlattım her şeyi. Gözlerimin içine baka baka yapmadım diyemedi. Bence yaptı. Buradan orayı araştırmak kolay değil. Ama bulacağım. Delilleri bulacağım. Günahlarının cezasını çekecek. Sizden de uzak duracak.
Kadir, benim çocukları korumam lazım. Ne olur bir kanıt bul, ne olur.
Bulacağım. Sen hiç merak etme. Sana da çocuklara da bir zarar gelmesine izin vermem. Sen hiç kaygılanma, olur mu? Bulacağım.
Var mı bir gelişme sosyal medyada? Baktım ben bayağı paylaşan olmuş.
Yok amca, kimse dönmedi. Senden var mı bir haber?
Hala caddedeyim bakıyorum ama çıkmadı bir şey. Merak etme artık, merak etme. Amca sözü dedim. Tutacağım, tamam? Abimi o delikte bırakmaya hiç niyetim yok.
Sağ ol amca.
İyi, tamam hadi kapatıyorum bak. Bir şey çıkarsa haber ver, unutma. Hadi öpüyorum.
Öptüm.
Arti. Canım kızım ya, iyi misin? Ha? İyi misin? Bu da mı gelecekti başımıza?
İyiyim anne. Hadi geçelim.
Hadi gel, al şunları. Mutfak nerede?
Burada. Gel.
Asıl yirmi yıl önce nikah basmam gerekiyor dedi. Ne demek o?
Kardeşim, Gülperi'yi gördün mü hiç? Senden de ondan da hiç haber alamadım. Yani endişelendim. Nasıl? İyi mi?
Vallahi haberlerim kötü Kadir. Ben de dönünce İstanbul'a sana mektup yazacaktım. Gülperi'nin okumasına babası izin vermiymiş. İyice eve kapatmış kızı. Gerçi ben gittim. İki çarşı iznimde de gittim lokantaya da beni de kovaladı. Anladı herhalde senin arkadaşın olduğunu. Bu kardeşinin adı neydi ya?
Osman.
Ha, Osman. Osman'la karşılaştım geçen gün. Bana aramasın, yazmasın, hatta Foça'ya ayak bile basmasın dedi. Dövüyormuş oğlum Gülperi'yi senin yüzünden.
Kahretsin, biliyordum bir şey olduğunu ya.
Hadi ben gideyim, babam bekler.
Eyüp dur, dur, dur abi dur. Senden son bir ricam daha var. Otur. Gülperim, menekşe kokulu. Eyüp olan biteni şimdi anlattı. Çok endişelendim. Sana hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Osman telefonda ne kadar çok aradığımı anlatmıştır. Ona da söyledim. Ama belki korkup iletmemiştir diye buradan da yazmak istedim. Gülperi, sen üniversiteyi kazansan da kazanmasan da İstanbul'a gel sevgilim. Evlenelim. Ben hem bize bakıp hem de okurum. Sen de istediğin gibi edebiyat fakültesi için çalışırsın. Kararını mutlaka Eyüp, Osman ya da başka bir şekilde bana ilet. İstersen ben de gelip seni alırım Foça'dan.
Unutma. Her şeyimsin. Her şeysin. Kadir. Bu sefer zarf da yok.
Okumam lan. Bana da mı güvenmiyorsun?
Saçmalama oğlum.
Hadi ben kaçayım artık.
Mektubu verince bana haber vereceksin değil mi?
Ya ayıpsın Kadir ya.
Anladım, bunu da kendim öğreneceğim.
Boş ver. Boş ver, ne yaşandıysa yaşandı. İkimiz de o kadar çok şey yaşadık ki bunca zaman. Zamanı gelince hepsini konuşacağız.
Abi, yenge, özür dilerim. Savcı bey gelmiş. Yukarıda dolanıyor. Sizi burada görürse işimden olabilirim.
Eyvallah Bülent. Ne işte bu bile yeter. Hediye gibiydi.
Ben olsam yüzüme bakmazdım, döner giderdim.
İyi de ben zincirliyim sana. Bir yere gidemem. Bak yirmi yıldır aynı yerdeyim. Dibinde. Gidemiyorum. Sen söyle bana. Burada mıyım?
Tabii ki oradasın. Ama ben sana hiç mutluluk veremedim, hep dert verdim. Zaten bir sürü engel var. Hasan var, Eyüp var. Senin eski karın var. Benim sorumluluklarımı almam lazım. Kendi ayaklarımın üstünde durmam lazım.
Gülperi, aramızdaki tek engel biziz. Sen benim elimi bırakma. Her şeyi aşarız.
Nasıl olacak?
Ne olacak? Bu da geçer. Bu dert de biter. Bak, güneş bile gecenin en karanlık yerinde doğarmış. Sen söyle. Benim güneşim misin?
Cevap vermeyecek misin?
Her zaman senin yanındayım. Sadece bunu bil. Ne yapıyorsun sen burada?
Beni bırak. Sen içeriden haber ver. Nasılmış yavuklun? İyi mi?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Babam ananın peşinden git derken haklıymış. Koşa koşa geldin. Bir de o kadar diklendim adama. Benim anam nereye gideceğini, nereye gitmeyeceğini bilir dedim.
Hasan.
Hasan ne Hasan? Ne Hasan? Gelmedin mi koşa koşa? Ne diyor sana içeride? Ben ettim sen etme mi diyor, pişmanım mı diyor.
Ben yapmadım diyor. Ve bence haklı.
Tabii ya. Ben de geri zekalıyım değil mi çünkü? Senin oğlun geri zekalı, senin oğlun aptal. Sen ona inanıyorsun, bana inanmıyorsun.
Oğlum görmedim dedin. Babana bıçağı Kadir mi sapladı? Bunu görmedim dedin. Yalan mı? Yalan mı? Görmedim demedin mi?
Bıçak karnında saplıydı.
Kim sapladı söyle. Soruyorum soruyorum söylemiyorsun. Yalan mı? Bilmiyorum dedin.
Bilmiyorum çünkü. Bilmiyorum.
Evet bilmiyorsun.
Kadir yapmadı oğlum. Babam bize yalan söylüyor. Baban yaptı. Baban yalan söylüyor, anladın mı? Kadir yapmadı. Ben biliyorum, Kadir yapmadı.
Sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Kadir'e güveniyorsun. Tek kelimede Kadir'e güveniyorsun ama benim babamı, benim babamı siliyorsun. Sen bunu nasıl yapıyorsun ana? Nasıl ana?
Sebeplerim var çünkü.
Neymiş o sebeplerin? Allah aşkına neymiş o sebeplerin söyle de biz de bilelim.
Üzülmeyin diye söylemiyorum.
Ana, biz şu anda üzülmüyor muyuz sanki? Şu halimize bir bak ya. Allah aşkına neyse o sebepler söyle.
Al bunlar işte bunlar. Bunlar gördün mü? Al. Al. Bunları baban yaptı. Ha?
Nasıl oldu bunlar? Nasıl oldu bunlar?
Tamamdır. İşte bilerek isteyerek yaptı. Ben sana ne dedim oğlum? Ben sana ne dedim? Belki de bu gerçek dedim. Belki de o gerçek değildi. Anladın mı?